Bugün sizlere on bir on iki Nisan tarihinde Türkiye genelinde yaşanan ve tarımsal üretimi derinden etkileyen şiddetli zirai don olayını dile getirmek, bilgi sunmak, üreticilerimin sesini duyurmak ve bu olayın etkilerini araştırmak ve gelecekte benzer afetleri önlemek için Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu yıl on bir Nisan gecesi yaşanan zirai don ülkemizin tüm bölgelerinde geniş bir tarım alanında etkili olmuştur. Özellikle tarımda yaşanan don çiftçilerimizi büyük bir maddi zarara uğratmıştır. Zirai don yaşayan bölgelerimizin büyük bir kısmı altı Şubat depremlerinde hasar almış, dolayısıyla zirai don öncesinde de asrın felaketini yaşamış bölgelerimizdir. Deprem felaketi üzerine bir de zirai don eklenince bu bölgelerimizde yaşayan üreticilerimizin mağduriyeti katlanarak büyümüştür. Dolayısıyla ülkemizde önemli tarım bölgelerinin içerisinde bulunduğu yaşanan bu felaketi sadece maddi açıdan değil, manevi açıdan da değerlendirmek zorundayız. Bir çiftçi topraktan sadece ekmek kazanmaz. O hayatını, umudunu ve geleceğini toprağa bağışlamıştır. Değerli milletvekilleri, ülkemizde on bir on iki Nisan itibariyle Malatya, Adıyaman, Elazığ, Hatay, Sivas, Kayseri, Manisa, Ordu, Giresun, Erzincan, Isparta, Adana, Mersin, Kahramanmaraş ve sayamadığım diğer otuz altı ilimizde meyve bahçelerimiz ve tarım alanlarımız çok büyük zarar görmüştür. Başta kayısı olmak üzere üzüm, kiraz, elma, badem, fındık, şeftali, armut, domates, incir, erik, çay, zeytin ve ceviz gibi diğer meyve ağaçlarını çiftçilerimizin yıllardır emek verdiği ürünlerini don bir gecede kurutarak toprağa gömmüştür. Meteorolojik verilere baktığımızda sıcaklık birçok bölgede dört derecenin altında, ortalama sıcaklık ise o gece otuz altı ve yaklaşık elli ilimizde eksi on yedi derece olarak tespit edilmiştir. Bazı bölgelerimizde ise son otuz yılın en düşük sıcaklıkları kaydedilmiş ve tarihimizin en büyük zirai don olaylarından biri yaşanmıştır. Bu ani ve şiddetli soğuklar meyve ağaçlarının özellikle çiçeklenme dönemine denk gelmiş, ürünlerde don yanığı, çiçek ve meyve dökülmesiyle birlikte meyve ağaçlarında hasara yol açmış ve etkisiz hale getirmiştir. Üreticilerimizin verdiği bilgilere göre bazı bölgelerde zarar oranı yüzde yetmiş ile yüzde doksan arasında olup hasar tespiti devam etmektedir. Tarım sektörümüz ciddi ekonomik kayıplar yaşamış, rekolte kaybı, üretici geliri düşüşü ve ihracat riski doğmuştur. Yaşanan bu olay sonucunda tarımsal üretimde ciddi verim kaybı oluşmuş, ülke genelinde gıda arzında daralma ve fiyat artışlarında